Bir arkadaş bize müracaat ettiydi. Aman abi bizim köyde cami içeri gelir gibi de hayvan ahırı oldu. Hayvanlar doldu içeri. Güzel ufacık bir mescit. Artık mescit olmaktan çıktı zaten, hayvan da aşikar. Aman abi çok ciğerim yanıyor. Ama bize bir çare buna. O öyle dedi. Fanus dedim, oradan aklıma geldi. O öyle dedi. Aradan 2 gün geçti. Başka bir arkadaş geldi bana. Bahçıvan ya dedi, benim biraz dünyalığım var. Ondan bir cami yaptırmak istiyorum dedi. Bak abi 2 gün sonra dedi. Tevafukat değil mi bu? Teslimiyet değil mi bu? Tesadüf mü bu? Ondan sonra bunları buluşturdum ben. O bayıldılar. Allah memnun, satan memnun. Allah'ın yüzü keremiyle. O cami çıktı meydana, İmam Evi çıktı, imaresi çıktı, efendim gasilhane çıktı. O artık coştu o cami yaptıran adam. Sonra o araya giren adam gördüm. O camide, hani bize o bizim köyün camisi yok diyen, aman bir cami, bir şey düzene koyuverecek hemen. Ufak bir tamiratla bu camiyi bizi kazandıracak adam isteyen o bahçıvan bizim Mehmet abi, Allah gani rahmet, çok ihlaslı bir insandı. O cami tamamlandı. O adam öldü. İçerisinde bir rekat namaz kılamadan öldü. Sonra birkaç gün sonra bizim mana alemimiz geldi. Hacı Kamil dedi. Allah senden razı olsun dedi. Bir cam fanus içerisinde. Geldi böyle. Ama etrafında fırtınalar, doğrular kopup durur. O hiç umurum dedi, cam fanus dedim işte demin dediğim gibi. Onu Allah onu şeye almış, emniyete almış. Allah senden razı olsun dedi. Bakınız. O araya girdi ya. O isbab mucib teşkil etti ya. Sebeplerden biri oldu ya. Sana Allah razı olsun dedi. Burada dedi çok büyük bir mükafat verdiler bana. Neden dedim ben? O camiye benim üstümü yazdılar dedi. O araya giren adam. Yaptıran adam hak dışı mı kaldı? O tabii ki o caminin banisi. Ama bakın Yüce Allah'a bak. Bu parça parça caminin sevap hanesini bölüp de dağıtmıyor ki Allah. Hem araya giren, hem sebep olana, hem yaptırana, hem paraya basıp şunu şöyle bunu öyle yapacaksın diye diye masrafı göze alana hepsini birer cami. Hepsini birer cami yaptırmış, sevap alıyor. Bölme ihtiyacı yok Allah'ın. Parça parça dağıtma ihtiyacı yok Allah'ın. Hepsini birer cami. O da öyle dedi Mehmet abi, Allah rahmet eylesin. Hepimiz birer cami dedi. Fakat dedi, tescili benim üstümü yapıldı caminin dedi. Nasıl sevinip durur, nasıl sarılıyor boynuma o fanusun içinde.